Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte bu video Minecraft'ta sizin için, hatta saldırınız için bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya başlayalım.
Bu ne ki böyle okursun, böyleymiş benim kafamı karıştırıyor.
1. Birinci numara. Kendi sağlığınız için maske takın.
Adam öyle diyor ama ödemesini yapmıyor.
2. Sürekli
Ödeme yapmadı deyince nasıl yapmadı?
eğer bir yere çıktığınızda ya da bir yere dokunduğunuzda sürekli sık sık ovalayarak sabunla ellerinizi yıkayın. Ve 3. Hemen üçüncüye geçelim. Ve sık sık camlarınızı ve
Ben olsam sen de sığacak yeri bulursun.
Verecek yerim bulurum.
sık sık
Ben vereceğim yeri bulurum.
evinizi havalandırın.
Ben kimseye para veremem.
Böyle sık sık evinizi
Kendi başıma.
Sen bir şey ben bulurum sen diyor ki vereceğim yeri bilirsin diyor.
havalandırın.
O bulursun diyor.
4.
Ben olsam vereceğim yeri bulurum işte sen benim haberim olmuyor nasıl olsa.
Mesafeyi koruyun.
Nereden var diyor.
Minecraft'ta eğer normalde 1 metre ise size,
Ama ben bulursam o zaman ben geldim 1 milyon lira param. Neredeyse 1 milyona yakın param var.
yani ben Minecraft olarak gösteriyorum.
Kaç para verdim ben sana?
Ne zaman?
Aranıza 5 adımlık mesafe koyun.
100 verdim. 150 yol verdim. Şey aldım, ekmek.
Aranıza 5 blok, yani 5 adım, 1, 2, 3, 4, 5.
Kömürcüye dedim, şuraya dedim, buraya dedim, oraya dedim, buraya dedim. Var ne damatları
Hani yoktu para?
Ben buradayım ve karşıda birisi var.
Yok.
Böyle.
Borca para bulursun borç ödemem o zaman.
Böyle merhaba merhaba.
Borç ödemedim mi?
Böyle merhaba merhaba.
Sen
Borç
Ya da
saklıyorsun, saklamayacaksın.
Saklamayacaksın. Saklamadım mı borç ödenmezsen de.
merhaba merhaba diyorsunuz. Sarılmak ya da öpmek yok. Yasak. Yani kendi sağlığınız için bu kurallara uymalısınız.
Kömürcüye para yok. İş yerden kömür yok.
5 numara.
Alırım bir yerden de. Ben saklamamıştım daha o parayı saklamadım.
5 numarada sık sık banyo edin. Nasıl desem?
Saklamadım.
Bak dün evvel gün dedim, parayı da dedim, bende de var dedim.
Bir yere çıktınız. Banyo edin.
200, 150, 200 lira bende var.
2 günde bir ya da bir günde bir, 2 günde bir banyo edin.
Parayı da aldım, parayı aldım, parayı dedim, yok param dedim.
Yani bronşitseniz banyo edin. Tabii o sizin için de geçerli.
Kapının koymayacaksın. Nereden alacaktın?
Herkes için.
Kapının çocuk olmadan nereden verecektin?
Ve en önemlisi bizler.
Ya
Yok diyorum, yok işte.
Dışarı çıkmayalım lütfen.
Nereden verecektin de?
Zorunlulukla dışarı çıkmayalım. Mesela şu an ben evimdeyim.
Ben
Bakın böyle sürekli evinizde durun.
20 liranın var. Gördün galiba 20 lirayı beni rahatlamazsın.
işte bak.
Zorunlu olmayınca evinizden çıkmayın. Ve Ondan sonra yani video bu kadar.
Arkamda gibisin sen. Neden konuşturuyorsun arkamda?
Arkadaşlar.
Hani konuşturdun sen?
Kendi sağlığınız için bu kurallara uyun lütfen.
E verelim diyerek gider arkadaşlar.
Haber göndermiştim.
Evet.
Kime ne göndermiş?
Kendi sağlığınız için bu kurallara uyun.
Şeyine.
Eğer
Ne zaman keserler mı?
uymazsanız bir sonuç tehdit etmiyorum ama lütfen
Almaya gittiğimde. Anne
Elektrik oraya gitmedi.
uyun. Kendi sağlığınız için bu
Şeye gitti.
Madene gitmemiş. Anne geldim dedi.
kurallara uyun. Hatta bu tarafa bir şey yazmıştım.
Bir de
Onu göstermeyi unuttum herhalde.
10 kova bak nerede harcadın diyor ya.
Bakın.
Nerede?
Kendi sağlığınız için maske takın.
Nerede harcadın diyor ya.
Kendi sağlığınız için maske takın arkadaşlar.
Hadi hayırlı yolculuk. Güle güle. Selam söyle gel.